Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda MEXC borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan MEXC borsasına kayıt olarak 10 dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Floki hakkında konuşacağız. Floki için yeni bir listeleme haberi var. Ayrıca Floki önümüzdeki günlerde de yine aynı şekilde farklı borsalarda da listelenebilir. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Fiyatta ne olur, fiyatta yükseliş gelir mi? Bunlarla ilgili detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak Floki'deki genel tablodan başlayalım. Son 24 saatte Floki'de genel olarak yükseliş olduğunu gözlemleyebiliriz. Hacmine baktığımız zaman %835'lik yükselişle 259 milyon dolar seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Fiyata baktığımız zaman da fiyatta da yine aynı şekilde güzel yükselişler söz konusu. %11'lik yükseliş var. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yine aynı şekilde %11 ve %13'lük yükselişler görüyoruz. Coin Market Cap sıralamasına baktığımız zamansa 97. sıraya kadar yükselmiş olduğunu gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin'deki belirsizliğe rağmen, yani şöyle bakacak olursak Bitcoin bir 27.600, bir işte 27.000, bu seviyelerde çok fazla gitgeller yaşıyor. Bunların yaşandığı sırada Floki tabi arka planda çalışmaya devam ediyor. Bir yandan işbirlikleri, işte bir yandan yeni listelemeler, bir yandan reklam çalışmaları derken gerçekten güzel bir şekilde ilerlediklerini söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi Floki'de neden bir anda böyle bir yükseliş yaşandı? Şimdi tabloya bakacağız. Şurada bakacak olursak dipten yukarıya kadar bir %75'lik bir yükseliş söz konusu. Tabi sonrasında düzeltmeler geldi. İşte Bitcoin'deki düşüş vesaire derken şu anki seviyeye kadar çekildi. Şu anda ne kadar yükseliş yapıyor? Şu anda da yaklaşık %26, %25'lik bir yükseliş yapıyor. Fakat %75'lik o seviyelere kadar yükseliş yaşadığını söyleyelim. Şimdi böyle bir yükselişi getirecek haber ne olabilir? Tabi aklınıza gelecek olan ilk şey Binance listelemesi olacaktır. Binance listelemesi gelmedi fakat Binance US listelemesi geldi arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak Amerika tarafındaki Binance'te Floki listelenmiş oldu. Ve bu sayede de 3 tane önemli meme coin orada listelenmiş oldu. Dogecoin, Shiba ve 3. olarak da yanılmıyorsam Floki listelenmiş oldu meme coinler arasında. Güzel bir şekilde ilerliyor. Yani bakacak olursak bu Doge ve Shiba'nın arasında 3. olarak Floki'nin de burada yer alması çok değerli bir şeydi. Burada da yine Amerika tarafında Binance'in en azından Amerika tarafında Floki'yi gözlemleyebileceğiz.
Bunun yanı sıra tabii ki farklı borsalarda da çalışmaları devam ediyor demiştik. Burada bakacak olursak OKX borsasında en fazla işlem yapılan meme coin oldu. Doge'u, Shiba'yı vesaire geçerek birinci sırayı aldı. En fazla da üçüncü trade yapılan coin olmuş. Şurada bakacak olursak Bitcoin ve Ethereum'un arkasından 3. sırayı almış. Yani OKB'yi bile geçmiş, kendi borsasında işlem gören coin'den bile fazla işlem görmüş ki arka planda zaten çok daha fazla coin var. Onları da geçmiş olduğunu düşünecek olursak gayet güzel bir şekilde işlem gördüğünü söyleyelim. Ama bunda aslında çok da şaşırılacak bir şey yok. Çünkü %75'e varan bir yükseliş yaşamış coin. Yani böyle bir yükseliş yaşayan coin'in de tabii ki en fazla işlem yapılanlardan bir tanesi olması çok doğal. Sonrasında dilerseniz bir de Floki'nin kendi sitesine bakalım. Başka neler var? En yakın listelemesi tabii ki Binance US listelemesi oldu arkadaşlar. Binance US listelemesi de tabii ki çok değerli. Öyle kolay kolay her coin'i listelemiyorlar. Mesela LUNC işte Binance'de listelenmiş durumda. Yakımlar vesaire yapılıyor. Fakat Binance US'te bu yok. LUNC yok. Bunu da söyleyelim. Yani öyle çok kolay bir şekilde girilebilen bir yer değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Son 24 saatte de tabii ki en fazla işlem yapılan 18. coin olmuş. Güzel bir şekilde Floki ilerliyor arkadaşlar. Belki istiyorsanız tabii ki Floki bunlardan bir alternatif olabilir gibi duruyor. Çünkü arka planda gerçekten güzel şekilde çalışmalar var. Sürekli işte reklam çalışmaları, sürekli yeni listelemeler vesaire vesaire derken güçlü bir şekilde ilerliyorlar. Piyasa bu kadar durgunken %75 gibi bir yükseliş yaşanması da buna bağlı diye düşünüyorum. Çünkü Binance US gibi bir borsada listeleme yapıyorsunuz. %75'lik yükselişte buna nispeten gelmesi doğal tabii ki. Çekilme yaşandı tabii ki bu %75'lik, işte %50'lik artık ne kadar derseniz bu yükselişten sonra fiyatta biraz çekilme görülüyor şu anda. Bu çekilme ile birlikte de ortalama %20, %25'lik hala da yükselişini koruyor. Bunu da söylemiş olalım. Genel olarak dediğim gibi söyleyebileceklerimiz bunlar. Floki'nin ben genel olarak çalışmasını beğeniyorum. Arzı çok fazla. Fakat meme coin olduğunu düşünecek olursak, bir meme token olduğunu düşünecek olursak bu arzın da yavaş yavaş aslında yakılarak azaltılabileceğini düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.